Merhaba arkadaşlar, phphocam.com'a hoş geldiniz. Bu dersimizde Spry Accordion'u öğreneceğiz. Hemen şuranın bir önemi yok arkadaşlar. Çünkü yeni bir HTML oluşturacağım masaüstümde. Dreamweaver'ımı açtım. HTML'imi kaydediyorum önce arkadaşlar. Gribim, sesim tuhaf gelebilir. <laughs> Evet, phphocam.com'un içerisine kaydedeceğim masaüstüme. Ctrl S dedim kaydetmek için. Bu sefer de ne olsun adı? Deneme yapmıştık en son. Bu sefer de deneme 2 olsun arkadaşlar. .html. Evet, kaydediyorum. Kaydettim. Şimdi Spry menüsünden şuradan Spry Accordion'u buluyorum arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Buna tıkladıktan sonra evet, gördüğünüz gibi yine bir önceki derse benzer. Şöyle gözün üzerine tıkladığında içeriği görüyorsunuz. Şöyle. Şu Spry Accordion'a tıkladığınız zaman ise ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an iki tane var mesela. Bir tane daha ekleyebilirsiniz artı diyerek. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Eksiyle de silebilirsiniz. Bir kontrol edeyim, bir bakayım. Şimdi bunları kaydetmek istiyor. Spry Asset diye bir dosya oluşturacak. Ve Spry Accordion CSS ve JavaScript'i kaydedecek arkadaşlar. OK diyoruz. Masa üstüme kaydetti şimdi arkadaşlar. Bakalım. Masa üstünde PHP hocama kaydetti. Gördüğünüz gibi Spry Asset'in içerisinde. Bunlar eskiden bir önceki derste arkadaşlar. Yeni CSS'imiz Spry Accordion, JavaScript ve CSS'imiz var. Bu da Tablet panelden kalmaydı. Geri dönelim. Deneme 2'mize bakalım. Gördüğünüz gibi tıkladığımızda mavi oluyor. Şöyle 3 tane content var. Güzel bir efekt aslında arkadaşlar. Sıkça kullanabilirsiniz. Kullanıcıların gözünü hoş geleceğini düşünüyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Pardon. Evet. Şurayı kapatayım. Şimdi şunu kopyalayayım arkadaşlar. Yine şu nasıl kopyalayalım? Kod bölümüne gelelim. Öncelikle şu siyahın üzerine mavinin üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Body'den sonra şurası. Div account seçili olacak. Kod bölümüne gelip Ctrl X diyelim arkadaşlar. Ctrl X kestik. Design bölümüne gelelim tekrar. Design bölümüne geliyoruz. Yes diyelim şuna. Önemli değil. Hop, şöyle kapatalım şurayı. Evet. Şimdi bir table oluşturalım. Evet. Bana bir kolon, genişliği ise 400 piksel olsun. 400 piksel diyorum. OK diyorum. Şimdi bunun içine yapıştıracağım arkadaşlar. Şuraya tıklıyorum. Kod bölümüne geliyorum. Şu şöyle yapıştıralım arkadaşlar. Yapıştırdım. Design bölümü diyorum. Tekrar geldi gördüğünüz gibi. Fakat boyunu ayarladık. Şimdi 400 pikselin içine sığdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi ne yapalım? Bir kaydedelim, bir bakalım nasıl olmuş. Evet, şöyle bir bakalım, yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi birazcık daha küçülmüş. İsterseniz ortalayabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi yine CSS'lerle oynayalım biraz. CSS'lerle oynayalım. Hemen CSS bölümüne geliyorum arkadaşlar. Şuradan CSS'imi açtım. Şuradan current'a tık. Evet, CSS. CSS, evet, all Spry Accordion'a tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan ilk baş değişikliği yapacağımız bölüme tıklayalım. Burada bir değişiklik yapmak istiyorum fakat hangi CSS'de yapacağım? Hemen kod bölümüne bakıyorum arkadaşlar. Kod bölümünde yine CSS'ten bildiğimiz gibi Accordion Panel Tab class'ı uygulanmış. Gördüğünüz gibi class'tan sonra bu şey uygulanmış. Bu isimli class CSS uygulanmış. CSS kodlarına da buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Buradan bulabilirsiniz. Ama hazır olarak yapıyoruz şimdilik. Biz kod kullanmıyoruz mümkün olduğunca. Şimdi oradan bulalım arkadaşlar. Neydi? Accordion Panel Tab'tı herhalde. Evet, burada da yazıyor zaten. Hemen arkadaşlar onun üzerine değişiklik yapalım. Ne yapalım? Background bölümüne gelelim. Arka planı değiştirelim. Mesela şöyle bir renk olsun. Yeşil bir renk alsın arkadaşlar. Apply diyorum. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Bakalım bir file save all diyorum. CSS'i kaydetmem lazım. Şurada gördüğünüz gibi yıldız işareti çıktı üzerine. File save all diyorum. Evet, açıyorum yeniden. F12'ye basabilirsiniz. Ben kapatmadığım için alttan açtım. Yeniliyorum şimdi. Gördüğünüz gibi artık yenileyim tekrar. Yeşil. Seçili olmayanlar yeşil oluyor arkadaşlar. Seçili olanlar tabii hala şu an gri. Tıkladığınızda rengi değişiyor. Üzerine geldiğinde de rengi değişiyor. Böyle boş bir yere tıkladığınızda yeşil oluyor tekrar. Şimdi başka ne değiştirebiliriz? Panelden. Yazı tipini değiştirebiliriz arkadaşlar. Rengini değiştirebiliriz. Şans bir rengi yok. Şuradan şöyle onu da kırmızı yapabiliriz. Apply diyelim. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu arkadaşlar. OK diyorum. Yine file save all diyorum. Bir de yüksekliğini değiştirelim. Yüksekliğini box bölümünden şöyle bir 25 piksellik bir yükseklik verelim. Apply diyelim. Evet, şuraların yüksekliğini arttırdık. File save all diyorum. Save all diyorum. Bakalım tekrar yenileyelim. Evet, şu an kırmızı oldu. Üzerine gelince gri bir renk alıyor. Rengi değişiyor. Şimdi onları da değiştirelim. Bunun için Accordion Panel üzerine geldiğinde de rengi değişsin arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız peki? Şöyle şuradan Accordion Panel Tab Hover'dan, Hover kısmından şöyle Hover'dan yapalım. Evet, tıklayabilirsem. Evet. Background'ını değiştirelim önce. Sarıymış. Şöyle üzerine geldiğimizde şöyle mavimsi bir renk alsın ya da buna benzer renkler var zaten. Mor bir renk alsın. Mor mu artık her neyse. Şöyle apply diyorum. OK diyorum. File save all diyorum. Save all diyorum. Şimdi açacağım tekrar. Fakat kapatmışım. Masa üstünden açayım.
PHP hocam dosyam içerisindeki deneme 2, evet. Üzerine geldiğimde şu an gördüğünüz gibi mor bir renk alıyor. Tıkladığımda ise rengi değişiyor tabii ki. Content'in tıklananı başka bir renk oluyor. Şimdi değiştirelim onları da. Tıklananı, seçilmiş olanın rengini de değiştirelim. Şöyle hemen onu da şuradan yapacağız. Şöyle şuradan, şöyle background'dan, şöyle şuradan, şöyle şu renk bir renk olsun. Apply diyelim. OK diyelim. File save all diyorum. Save all dedim. Bakalım şimdi yeniliyorum. Üzerine geldiğimde mor oluyor. Tıkladığımda ise gördüğünüz gibi seçtiğimiz renk oldu arkadaşlar. Şurada bir tane daha var arkadaşlar. Onun da rengini şey yaparsanız, değiştirirseniz şöyle onu da kırmızı yapalım ki belli olsun. Apply diyorum. OK diyorum. File save all diyorum. Save all dedim. Bakalım şimdi. Evet, yeniliyorum. Şu an üzerine geldiğimde mor oluyor. Yazı tipi rengi gri oluyor. Tıkladığımda kırmızı oluyor gördüğünüz gibi. Seçilen kırmızı, diğerkileri ise mavi oldu. Fakat yazı okunmuyor arkadaşlar. Şu normal yazısı gördüğünüz gibi. Onun rengini değiştirelim şöyle. Accordion Panel Tab'tan. Kırmızıymış çünkü o da. Onu da beyaz yapalım. Apply diyelim. Üzerine geldiğimizde de yazı tipi rengi kırmızıda hangi gider? Mavi gözükür herhalde. Apply diyelim. OK diyelim. Birazcık kötü bir renk seçimi oldu ama ne yapalım, idare edelim artık. Evet, şimdi yeniliyorum. Gördüğünüz gibi üzerine geldiğimde mor bir renk oluyor. Yazı tipi rengi beyaz. Tıkladığımda kırmızı oluyor. Yazı tipi rengi beyaz. Üzerine geldiğimde ise mavi oluyor. Tam belli olmadığı için. Bugünkü dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Böylelikle güzel bir accordion panel yapmayı öğrendik. Bunları sitenizde uygulayabilirsiniz. Sadece kesip kopyalayıp yapıştıracaksınız arkadaşlar. Zor bir şey yok. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.